Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe, Fransız orta saha oyuncusu Matteo Guendouzi'nin transferi için Lazio ile anlaşmaya vardı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Yapılan görüşmeler sonucunda transferin yaklaşık otuz milyon euro bedelle tamamlandığını öğrenildi. Bu rakamın yirmi sekiz milyon eurosu garanti, iki milyon eurosu ise bonuslar şeklinde belirlendi. Lazio forması giyen ve Fransa milli takımında da görev alan Guendouzi, orta sahadaki enerjisi, mücadele gücü ve oyun temposuyla Fenerbahçe'nin önemli bir ihtiyacını karşılaması beklenen bir isim olarak görülüyor. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Sarı lacivertli yönetim, oyuncunun teknik ekibin aradığı profile uygun olduğunu düşünüyor. Guendouzi'nin, İtalya'daki son maçlarının ardından İstanbul'a gelerek sağlık kontrollerinden geçmesi ve sözleşmeye imza atmasının ardından resmi olarak Fenerbahçe'ye katılması bekleniyor. Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Guendouzi için ödenen bonservis bedeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olun.